O yaşıyoruz.
Ersin Yekin.
Kardeşim ağzına sağlık, çok güzel. Güzel yazmışsın. İyi iyi. Bayağı başarılı ya. Beğendim ben. Bu ne? Bir şarkı gelmiş. Beğenirsen devamı gelecek. Selamünaleyküm. Adamın özü. O bir dinlesem mi bunu? Kötü bir şey yok değil mi?
Ersin Yekin.
Sanki değişik bir şeyler çıkacak bu ses kaydından bak. Birisi böyle bir ses kaydı atmış. Ben bunu bizimkilerden birine atayım da ondan sonra dinleyeyim.
Vallahi ikinci el daha güzeldi.
Ha, tamam, sorun yokmuş arkadaşlar, dinleyebilirmişiz. Bir açayım mı? Dinlemek istiyorsunuz mu? Bakayım. Dinleyelim bakalım. Dur oyunun sesini de azaltayım. Neymiş bakalım. <laughs>
Ersin Yekin. Yeah.
Oo. AVM.
Bak bu tayfa sağlam hafız Fury'dir mekanımız. PUBG farkı dinlesin bu rapte belli tarzımız. Ayakta kaldınız çünkü her bir rapte biz varız. Dinledikçe kuduracan sen, her bir yerde biz varız. Ersin Yekin farkı söz konusu olamaz. Çekemeyen dostlar yerlerinde duramaz. Globalin farkı Ersin Yekin yazdı. Arabı ve Afganı saf dışı kaldı.
Bu kadar mıydı ya? Bir dakika.
Olamaz.
Ha, şuradaydık herhalde.
Arabı
Dur bakayım. Çocuğa eline sağlık yazacaktım da. Bu kadar galiba. Ha o kadarmış. Oo kardeşim ağzına sağlık. Rapçi Yekin. <laughs> Güzelmiş. Ben beğendim, iyiymiş. Çok mu güzel?
O Efso falan. O herkes böyle sevmiş ha. Çok iyi demiş herkes. Aşırı iyi vallahi demiş bu. Bilal nerede? Bakalım bir. Güzel mi? Sevdiniz mi? <laughs> O açayım o zaman bir daha size. Tamam. Tamam bir daha dinleyin. Ben de dinleyeyim. O yaşıyoruz.
Ersin Yekin. Yeah.
Yayın açılışına bunun çalması peki demiş. Hadi. Biraz daha uzun olsaydı demiş.
Bak bu tayfa sağlam hafız Fury'dir mekanımız. PUBG farkı dinlesin bu rapte belli tarzımız. Ayakta kaldınız çünkü her bir rapte biz varız. Dinledikçe kuduracan sen her bir yerde biz varız. Ersin Yekin farkı söz konusu olamaz. Çekemeyen dostlar yerlerinde duramaz. Globalin farkı Ersin Yekin yazdı. Arabı ve Afganı saf dışı kaldı.
<laughs> Şey, o son kısma gerek var mı? Yok gibi değil mi? Kardeşim ağzına sağlık, çok güzel. Güzel yazmışsın. İyi iyi. Bayağı başarılı ya. Beğendim ben. 40 saniye değil herhalde. Bir 30 saniyelik bir kısım olabilir. Başta da biraz müzik vardı.